Bugün eskiden samimi içerikler üreten, bir nebze de olsa güldürebilen,
Bu yılbaşını bizimle geçir oğlum. Hayır, mini etekli kızlar dışarıda.
Kes sesini.
şimdi ise yemediği halt, bulaşmadığı skandal kalmayan,
Bu chatte sürekli bu Kadir Mısıroğlu'na abonesin falan filan diyorlar Atakan senin için. Sürekli onu spamlıyorlar. Bilgin var mı kanka bununla ilgili?
Kadir Mısıroğlu kim ya?
Yoksa banlayacağım onları.
Üstad Kadir Mısıroğlu YouTube kanalı sayfası. Abone değilim.
Yo.
Ben hiçbir kimseye abone değilim ki. Evet Bilal amca, sendeyiz.
Niye böyle bir şey demişler ben anlamadım.
Yazıyor ki yanacaksın yazıyor. Ondan sonra e, mal kız yazıyor. Allahu Ekber yazıyor. E, Allah yoksa buraları kim yapıyor?
Onlar kendi görüşleri.
O zaman arkadaşlardan bir şey isteyelim. E, salavat getirmeni istiyorlar. <laughs> E, peki ateistten bir salavat getirir misin?
Salavat getirmemi gerektiren bir durum var mı ki şu an?
bir YouTube kanalını inceleyeceğiz. Hepinizin de çok iyi bildiği gibi. Bu kanalın rezillik C V'si aşırı kabarık ve sadece çektiği videolar değil, yaptığı diğer işler. Bu milyonluk ünlü kanalın rezil videolarından bir tanesine bakmak istiyorum. Çünkü bugün konum bu insanların kişilikleri değil. Onları ifşalamak falan değil. Bunu yapan zaten binlerce kanal vardır. Bugün konum bu kanalın ürettiği içeriklerin rezillikleri. Ünlü A S M R berberi kafaları rahatlattı adlı videoya bakalım.
Hi guys bro. Manyak bir video. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Oğlum bu tarz girişler ilk YouTube zamanlarında kalmadı mı ya? Üzüldüm bak şimdi. Bana nostalji yarattınız.
Lütfen eski girişini yapar mısın? Çok özledim demiş. Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A beşte, G T A beş Roleplay'de bugün sizlerle yargı dağıtıyoruz.
daha önce çekmiş oldukları bir shorts videosu, bir reels videosu vardı, hatırlarsınız.
Şurada hemen izleyelim onu.
What the f is this?
And I've got to say, in all honesty, um, it's the biggest piece of dog shit.
Dedik ya
Gerçekten hayatımda daha kötü bir shorts videosu izlememiştim. Bu kısacık saniyeler içinde o kadar fazla söylenecek şey var ki hangisini önce söylesem diye kafayı yiyeceğim. Resmen herifin kafasını bir food porn gibi şak şakladı, vurdu. Her türlü muameleyi yaptı. Artı bir pizzaya çevirdi. Sonra tekrar muamele yaptı. Sonra herifin kollarına ve bacaklarına da muamele yapmaya başladı. Ve sonradan götünü tokatladı ve bir sigma videosuna dönüştü.
arkadaşlar bunun gerçekten ustası kim, sanatçısı kim? Dediler ki Ankara'da Münir Onkan.
Evet, biz
Biz de geldik Münir abi şu anda ziyaret etmeye.
Münir abinin videosunu
Aslında şöyle oldu.
Hı.
izlemiştik.
Evet.
Arkadaşlar sizin için sorduk gittik. Bu saçma sapan içeriğin ustası kimdir? Onu bulalım da iyice rezil bir içerik çekelim diye ve bulduk.
Ben TikTok'ta gördüm.
Evet.
Size gösterdim. Çok ilgimi çekmişti. Atakan dedi ki bunun aynısını biz çekebiliriz. Çektik, attık. Bu kadar izleneceğini düşünmemiştik.
Evet.
Bayağı izleneceğini dedik ki gidelim Münir abi yapsın bize.
Bunun orijinalini yapan kişi yapsın bize bunu dedik.
Yani buradan da anlayacağınız üzere aslında bu rezil içeriklerin hepsine insanlar sebep oluyor. Bu aynı Deniz Aksoy'un videosunda yaptığım yorum gibi yani. Biz izin vermezsek onlar bunları çekmezler. Gerçi ben kendi kanal kitlemin izlemediğini zaten biliyorum. Önemli olan diğer insanları da bakın arkadaşlar. Vaktimizi çok boş şeylere harcamıyor muyuz sizce de diye bilinçlendirmek.
Münir abi selamünaleyküm.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Selamünaleyküm ustam, nasılsın?
Direnkan. İşte o harika.
Meşhur mekan.
Girip de rahatlamadan çıkmıyorsun buradan.
Hot diggity dog. This place is magnificent. An embarrassment of riches, as they say.
Vay be Münir abicim.
Ve Münir abi bize bir muamele olur mu be abi be? Ha? iki yüz milyon izlenelim.
Öncelikle şey diyeceğim. Sen bizim videoyu izledin değil mi?
İzledim, çok güzel.
Video hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl buldun yani?
Yani İlk defa yapan birisi için sevgiyle yapıldığı belliydi.
Çok amatör mü buldun? Değil mi?
<laughs>
Abi sevgiyle yapıldığı çok belli zaten ya. Hatta biraz fazla sevgiyle yapılmış gibi.
Peki abi sen nasıl başladın bu işe?
Abi sen nasıl başladın bu tokatlama işine? Bize anlatır mısın abi bu hair porn işini?
Başladım. Hep böyle araştırmacı kişiliğimle ve sosyal sorumluluk projelerimle mesleği severek başladım.
Yani abi diyor ki araştırmacı kişiliğim ve sosyal sorumluluk projelerim sayesinde insanların gerizekalı olduğunu keşfettim ve insanları tokatlarken videolar çekmenin iki yüz milyon izlendiğini, benim de zengin olacağımı keşfettim.
Tahsilimizi de burada yaptık. Toplumda da bir yerimiz oldu. Toplumda da bir yerimiz oldu. Bırakmak istemiyorduk. Tabii masaj yapıyoruz ama yani bizim masajımız tedavi almak değil kesinlikle. Rahatlatmak amaçlı.
Evet, evet. İzleyince bile rahatlıyorsun.
İzleyince rahatlıyorsun.
Şak şak şak.
Atakan'ın
Aynen, izleyince çok rahatlıyoruz ya.
Siyah noktalar çok fazla. Ee, benim, benim de burnumda çok fazla.
Senin öpülecek yerin yok da arkadaşlar.
Evet, benim burnumun işte çok fazla. Benim bir burnumun rahatlaması lazım.
Ustam, ustam ne diyorsun ustam?
Ben şöyle yapalım diyorum. Atakan bana yapmıştı.
Evet.
Gayet başarılı yaptın kardeşim. Bu arada hakkını teslim ediyorum. Münir abi de bir e, usta olarak onayladı seni.
Gayet güzel tokatladın kardeşim. Tebrik ediyorum. Başarıların devamını dilerim.
Hazırlanıyor.
Sonra aynı şeyi yapacağım ben de.
Peki sen bu e, şey, kolyeyi nereden aldın hocam?
Beyin orgazmına hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır. Hayır, hazır falan değiliz. Lütfen, lütfen.
A switch is someone who is not boxed in to one identity within the B D S M umbrella. So whether that's describing dominance and submission or sadism and masochism.
Bak bunu da takıyor ustamıza, yakınları görüyor, anladın mı?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Abi lütfen. Lütfen bir daha bunu yapma. Lütfen.
Bilal'e uyguladığımız işlemin ücretini söyleyebiliyor muyuz insanlara?
Tabii tabii tabii.
Tamam. Ne kadar peki abi?
Benim paket programı bin T L.
Paket program. Yani saç kesimi var, masaj var.
masaj
Cilt bakımı, saç kesimi, masajı hepsi var.
Hepsi bin T L diyor.
Yani bin T L'ye gerçekten bu hizmeti alacak olana acırım.
Kesinlikle acırım.
Filan cildinde.
Daha görmedim. Bakacağım. Büyüteçle bakacağım.
Ha büyük
He.
Büyüteçle bakacağım.
Ha.
Hazır mıyız?
Cilt analizi.
Üstadım hazırız biz.
<laughs> Daha iyi bir deneyim için kulaklık takın.
Anın tadını çıkar bence.
Bu video boyunca aşırı erotik replikler var. Korkuyorum, korkuyorum.
Bu kullanmış olduğu gözlük yakınlaştırıyor arkadaşlar.
Burun, burunda. Evet. Büyüteçli gözlük.
Ustam şöyle bir, bir tokat yapıştırsanız o kadar güzel olur ki. Şöyle yandan.
Burun, burun kılları bayağı çok yani. Beynin oksijen gitmiyor fazla. Kulak kılları da duymakta zorluk çekiyorum biraz.
Ya o büyüteçle bakmasının hiçbir yararı olmadığına o kadar eminim ki.
Bunu ben de yapmıştım.
Münir abi işini yaparken ne kadar mutlu ve keyifli bir bakar mısınız?
Bakar mısın? Hep
Gerçek başarı böyle gelir işte arkadaşlar.
Şöyle değil mi?
Bu tarz enayilerden bin lira ben de alsam ben de mutlu olurum yani. Münir abi bir voodoo büyücüsü gibi hareketler sergilemeye başladı. Abi gerçekten hoş değil ya bu arada. Kulağı şaplaklamak, burnu otuz bir çekmek, yani ne gibi bir iyi yanı var acaba?
Sese bak, sese al.
Abi ikincisi meyveli mi?
yüz elli milyon tane kimyasalı döktükten sonra bir de üzerine Beypazarı soda dökmenin ne gibi bir bakımı var acaba? Ne gibi bir yararı var? Hani saçı böyle on metre daha mı fazla uzatıyor? Açıkçası ben birazdan bu muamele uygulanan herifin kafasının bir Çernobil vakasına dönüşeceğine inanıyorum. Oğlum kusacağım lan. Bir de arkadaki o sesler ne? Daha ucube bir video izlememiştim.
Uf, ama kafam var ya şu an o kadar ferah ki inanamazsın ya.
Lan tabii ki de ferah olacak. Çünkü kafanı hissetmiyorsun şu an. Kafandaki tüm sinirler öldü.
Uy, uy. Ah. Anam. Anam. Ah.
Bunlar senin mahsus yapıyorsan iyi ya. <laughs>
Lan herife işkence çektirmeye başladılar oğlum. Birazdan YouTube lobisinin bildiği tüm her şeyi aktaracak. Söyle. Söyle. Bu kadar izlenme botunu ve fon paralarını nereden aldın söyle.
Oh. Oh.
İşler gitgide daha korkutucu haller almaya başladı arkadaşlar.
Tişörtümüzü çıkartalım.
Neyi boşalttın? Neyi çıkarttın abi?
Tişörtü.
Tişörtü mü? Bir saniye ben çıkarttım.
Biriktik tabii. Nasıl yapalım be ustam? Yok yok abi. Ben şimdi onun içini bir güzel boşaltırım. Rahatlar.
Oyuncaklar geldi. <laughs> Oyuncaklar geldi bile.
Abi bu ne? Abi bu ne?
Seks shop oyuncakları geldiğine göre videoya devam edebiliriz.
Ya tamam.
Ustam Afrika'dan getirdiği müzik aletiyle bakıma devam ediyor. Ustamın kulaklarla ilgili ufak bir fetişi var sanırım.
Relax, sıkma. Ah, bende kal.
Abi çok acıttın ama. Abi.
Bırakın lan beni ibneler.
Bütünleş. Bütünleşeceksin.
Evet, otuz beş yaşlarında bir Türk erkeğinin kollarına muamele yapılmasını izlemek istiyorsanız çok iyi bir çağdasınız. iki bin yirmi üçe hoş geldiniz. Fark ettiyseniz olay saçtan çıkmaya başladı. Abi. Abi ne oluyor ya? Bence bu olayı icat eden abinin B D S M fetişi vardı. Fakat uygulayamadığı için bunu bir çeşit bir yol bularak yapma fırsatı buldu. Ve o da bu. Hayır. Hayır, umarım bu krem şanti değildir. Hayır.
Hungry?
Aa! Uf.
Ustam yapma ustam, gözünü seveyim, bırak adamları.
Evet.
Şurayı görüyorsun. Gördün mü? Hı hı. Bütün her tarafı uyarı geliyor. Mutluluk yeri burası.
Abi, abi ben bunu hiç hoşlanmadım ben bundan ya.
Mutluluk yeri burası.
İlkokulda arkadaşlarımıza yaptığımız el şakaların profesyonelce bir şekilde anlatılmasına inanmıyorum doğrusu.
Tamam, fazla değil, bokunu çıkarma.
Ustam Atakan'ı diyorsun da siz bu işin bokunu çıkaralı bir yarım saat oluyor ya.
Değil mi?
Acayip, acayip iyiyim şu anda.
Değil mi? Arkanda dönebiliyor.
Şu an iyiyim. Kollarım mollarım böyle çok iyiyim yani. Şöyle, şöyle bu o, çok iyiyim.
Ya sen iyisin. E, İzleyenler daha iyi bence yani.
Aşırı keyif. Aşırı güzel oldu.
Bayağı rahatladılar yani.
Ee,
Ya şimdi Bilal'i bilmiyorum da izleyenler kesinlikle iyi değil.
e, Ankara'da olanlara söyleyeyim. Dışarıdan da gelebilen gelsin ama. Yani bunu tatmalı, bir kere tatmalısın ya.
Ben bir kere
Tabii kanka, herkes tatsın aynen. Sonuçta sen bu enayiliği yaptın, diğer herkes de yapsın. Neden yapmasınlar?
tatayım o zaman abi.
Tatmalısın yani.
Ben bütünleşeceğim Allah'ın izniyle.
Sıra Fatih'te o zaman değil mi? Sıra Fatih'te.
Evet, bütünleşeceğim Allah'ın izniyle.
Tamam, sıra
Hadi geçiyorum ben.
Lütfen, lütfen daha fazla bütünleşmeyelim. Bu kadar yeter.
Yan yana duran üç çöp poşetine ne denir? Ne denir? Kafalar.
Kim Kardashian? Gel zeki dese bile aldatmam. Kaderime de pik atar kaçarım, kaçarım.